Efendim geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar taşıyarak bizlere doğal ve kültürel güzelliklerini sergileyen bir il ve ilçemizden sesleniyoruz sizlere bu hafta. Muğla Marmaris'teyiz efendim. Keyifli vakit geçirirken gözünüzün doyduğu, aynı zamanda da damağınızın şenlendiği bir kafedeyiz bugün. Ve bu kafenin işletmecisi Deniz Bey ile beraberiz.
Selamlar, ismim Deniz Kurul, 1997 İzmir doğumluyum. 1990 yılında babamın açmış olduğu işletmeyi 6 yıl önce ben devraldım. Şu anda biz faaliyet gösteriyoruz.
Peki bu noktada biraz detaylandıracak olursak, kişilere bilgi verecek olursak mutfağınızdan neler çıkıyor?
Mutfağımızda neler çıkıyor? Ben kendim gezmeyi, farklı lezzetleri tatmayı çok sevdiğim için o lezzetleri daha çok kendi restoranıma da yansıtmayı düşünen bir işletmeciyim. Keyifli işler yaptığımızı düşünüyorum. Farklı şeyler yapıyorum. Özellikle bu seneki değişimlerimden sonra daha güzel bir menü yaptık tekrardan. Misafirlerimizi bekliyoruz.
Biraz detaylandıracak olursak kişiler buraya geldiğinde sizlerin elinden ne gibi lezzetler yiyecekler?
Benim için günün her saatinde çıkan lezzetler çok değerlidir. Özellikle sabah kahvaltıya çok önem veriyorum. Çünkü sabah kahvaltıyı güzel yaparsak günümüz daha güzel geçeceğini düşündüğüm için sabah kahvaltıya çok önem veriyorum. Keyifli de bir kahvaltı verdiğimizi düşünüyorum. Çünkü bütün ürünlerimi taze seçmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Alışverişlerin hepsini kendim yapıyorum. Öğlenleri daha fresh ama hepsine kendi dokunuşlarımı katarak farklı şeyler kattığımı düşünüyorum. Farklı lezzetler, daha çok buralarda olmayan lezzetleri buralara <laughs> getirdiğimi düşünüyorum açıkçası. Akşamları da kendim en çok sevdiğim yemekleri daha çok menüye ekledim. Çünkü damak tadıma güveniyorum, lezzetli olduğunu düşünüyorum.
Kapasiteyi öğrenecek olursam kaç kişilik bir kapasiteye hizmet sunabiliyorsunuz işletmenizde?
Üst kısım şu anda maksimum 50 kişi civarında. Aşağıda da sağ elimizde bir yaklaşık 60-70 kişi ağırlayabiliyoruz.
Peki aldığımız bilgiler doğrultusunda ileriye dönük hedeflerinizi de konuşacak olursak, malum babanızın açmış olduğu bir işletme zamanında ve şu anda sizler sancağı sürdürüyorsunuz ve en kaliteli, en keyifli bir şekilde hizmet sunmaya çalışıyorsunuz. İleriye dönük hedeflerimizden de bahsedecek olursak neler planlanıyor işletmenizde?
Yeniliklere açık bir insanım. Başarılı işler yapmak istiyorum. Başarılı olunca mutlu oluyorum. Keyif alıyorum yaptığım işten de. Umarım güzel işler yapacağız.
Süper. Bizler de İş ve Başarı ekibi olarak başarılarınız daim olsun diyoruz. Peki bu hoş ortamdan ayrılmadan önce, bu keyifli sohbeti sonlandırmadan önce bize ve izleyicilerimize son olarak aktarmak istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Çok teşekkür ederim. Marmaris'e gelirseniz Turunç'ta Can's Cafe işletmemize bekliyorum. Hepinizi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Aynı zamanda bizlere de bu keyfi tattırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. İşletmenizin kapılarını bizlere açarak.
Ne demek her zaman.
Efendim bugün Deniz Bey'in işletmesindeydik. Nezih bir ortamda yemeğinizi yerken damağınız şenlensin, aynı zamanda göz zevkiniz de doysun istiyorsanız manzaranın eşliğinde çok keyifli bir vakit geçirebilirsiniz. Bizler buradaki röportajımızı sonlandırıp İş ve Başarı ekibi olarak bir sonraki durağımıza geçiyoruz.